Yani çünkü neresinden baksan esprili bir karakter Sergen Yalçın. Birebir ilişkilerine de bunu geçirebilirse sporcularıyla arasında arasında da bu olursa takım da kendi içinde biraz daha hani gülen, eğlenen. Yani Sergen Yalçın şöyle bir karakterdi. Saha içinde boşvermiş görünürdü. Yani oynarken ha, sanki öyle anlarsın ya, boşvermiş ya, onun sanki umurunda değil gibi görünür.
İstese daha fazlasını yapabileceği yıllarca konuşuldu ya.
Yani ister miyiz bilmiyorum yani sahada söylen, gördüğümü söylüyorum onca yıl izlemiş birisi olarak.
Anladım.
Yani böyle hep sanki umurunda değilmiş gibi davranırdı sahada. Ama bu zaten onun beceri yetkinliğiyle doğrudan ilgili bir şeydi. Yani bütün iyi işini iyi yapanlar, işine hakim olanlar, işinde kendisine güvenenler öyle davranırlar. Yani sanki önemsiz bir iş yapıyormuş basitliğinde e, ele alır konuyu. Hangi iş olursa olsun. Mesela Ekim'e gidersin, panik haldesindir sen. O kadar sakindir ki. Tamam, yani sanki normal, hani gelmiş de birinin ateşini ölçüyormuş rahatlığı içinde davranır ve seni de bir sakinleştirir. E, ilk anda o şeyi üzerinden atarsın. E, işte o tedirginliği, o panik havasını üzerinden atarsın. Yani müzisyen öyledir. Oturur yani sanki şeydir yani böyle küçüğün elinde bir iğne var. Oradan bir şey e, dikiyor, rahatlığı içerisinde çalar aleti, enstrümanını. Sahada böyleydi. Şimdi bu biraz tam da Beşiktaş'ın bu arada ihtiyacı olduğu şey o. Biraz daha serbest olmak, biraz daha e, kendi yaratıcılığına, kendi e, sıkıntılarının üstesinden gelecek bireysel potansiyellere biraz ihtiyacı var. Yani o öyle hep düzen hep düzen olmadı yani.
Olmaz.
Düzen oynayamadı.
Dün de